Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor. Eğitim birimi kuruyor. Okul öncesi eğitim birimi. Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin...
Aslında ben türban kelimesini kullanmayı da kendime yediremiyorum. Yıllardır çul derim.
Bir metrekarelik bez parçası.
Bez parçası.
Türbanlı bir hakim olmaz. Türbanlı bir polis de olmamalı. Türbanlı bir subay da olmamalı.
İnandığınız Allah'ınız sizin de belanızı versin. Sizin mi?
Benimdir. Doğru.
Bu saatte ezan okumak suretiyle kalkışma yapanlara ne diyecek, ne yapacağız şimdi? Bu da sizin mi?
Bu da benimdir. Doğru.
Şimdi
kendileri neden şikayet ediyorlardı? Efendim bizim dinimizi yaşamamızı engellediler. Camilerimizi ahıra çevirdiler. Dua bile gizli gizli ediyorduk. Çocuklarımızı türbanlı diye okula almadılar.
Yani Cuma'nın kutsal bir gün olduğunu zannederek bir de bunu, yani kutsal bir gün falan değil. Eskiden cumaları topluca beraber olurmuş tatil niyetine.
Biz Allah'tan değil, hukuktan ve bu ülkenin elden gitmesinden korkuyoruz.
Onu takar ya da takmaz, onun yaşam biçimidir o. Ama bu özgürlük değildir. Hatta bir özgürlükten vazgeçmektir. Saçını açma özgürlüğünden vazgeçmektir.
Bir süre sonra belki de türban takan kardeşlerimiz takacaktır yani. İlla ömür boyu takacak diye bir kural var.